Arkada plakan yok. Arkadaş abi görüş mesafesi düştü. Delikanlı varmış diyor.
Seyfi.
Günaydınlar arkadaşlar. 1 Ocak tarihinden itibaren nasılsınız? Yeni yıla girmiş bulunmaktayız. Hava soğuk. Abilerimiz dedi, kardeşlerimiz bir yeni yılın hatırına ilk gazlamasını yapalım. Ona istinaden Aytemize doğru gidiyorum. Bir kahvaltı yapıp döneriz büyük ihtimalle. Oradan da kuzenin dükkanına uğrayacağım. O da pizza sponsorluğunda bize bir etkinlik düzenliyor. Biliyorsunuz Harf Moto. Hava cidden serin. Birkaç hafta video atamadım. Onun da sebebi çok yağmur vardı. Her gün yağmur vardı neredeyse. Bu arada sizler de iyisinizdir umarım. Yeni yılın size sağlık, mutluluk ve makine getirmesini diliyorum. En önemli şey sağlık. Vizörü kapatıyorum ya, hemen buhar yapıyor, hemen. Gitmem lazım hızlı hızlı buhar yapmaması için. Şeyde takmadım buna, pinlock. Burada yeni yılın ilk yakıtını alalım. Zamlı haliyle herhalde. Hoş bulduk, kolay gelsin. 7 litre deposu var. Yani 800'leri buluyor. İçiyor içiyor alet mübarek. Daha şimdiden burnum aktı. Ulan bir dur yola çıkayım. <laughs> Emniyet güçlerine kolay gelsin. Onlar da bir günü tamamladı. Biliyorsunuz en sıkıntılı gün 1 Ocağa geçilen gün. Sarıyor. Makine sarıyor abi. 200'de sarıyor. Makine 60 derece ısınmıyor. Ne güzel bir şey. Günaydınlar. <laughs> Şöyle yeni yılını kutlarım abi. Yeni yılın kutlu olsun abi. Abi yeni yılın kutlu olsun. Burada da egzoz var arkadaşlar. Abimiz almış kendi egzozu. Yazılımı da içinde. Bayide. Şu an duman çıkmasının sebebi soğuk makineler. Şöyle kendimizi iyice örtelim. Hava derecesi cidden soğuk.
Bir abimizde Nikon var, 3 tekerlekli. Başakşehir. Jandarma timine selamlar. Abi görüş mesafesi düştü. Bu nasıl abi? <laughs> Abi sıfır oldu abi. Önümü göremiyorum ya.
Plaka düştü abi.
Şaka mı?
Ha, arkada plakan yok. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Vidalar çıkmış. Bu nasıl iştir? Gözünün kurban olduğumuz.
Patlatmış yani.
Aynen, bu nasıl? Allah Allah. Sen bunu zaten sen özel mi almıştın bu plakayı abi? Allah'tan söyle. <laughs> Plakayı çantaya yerleştirelim. Bizi ikinci tünelin orada bekliyorlar. Çanta kapalı değil mi abi?
Çanta açık.
<laughs> Çanta da uçmasın abi. Hava biraz daha ısındı arkadaş, ellerim ısındı. Nikon. Nikon da değişik bir alet. 3 tekerlekli. Abimiz bizde gelebildi. Yani 201'de limitör varmış. Şöyle. Ay. Kalktık buradan, ben geçiyorum arkadaşlar. Makineler dizilmiş.
Şimdi kuzenin yanına gidiyorum. Vereyim kardeşim. <laughs> Abi ara gaz versene. Vereyim kardeşim benim. Bak bak arkasını dönüp nasıl bakıyor. Yanmayan ışık. Gerçi yeni geldik buraya, adımımızı attık.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin. <laughs> Ama takip etmiyorsun.
Nasıl takip etmiyorum? Takip etmiyorsam nasıl buraya çıkıyorum?
Aha, o da doğru. <laughs> Ama niye orada çıkmadı?
Ha bak.
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs> Memnun oldum tanıştığıma.
Yemek yemeden önce seni izliyorum. Bekle.
<laughs> Yakında video gelecek. Yakında video gelecek.
İnşallah.
Kendini de seyredersin.
Sen ölme de abi.
Yok abi.
Ben senin storylerini...
<laughs> Eyvallah. <laughs> Kolay gelsin.
Abi Allah'ım esirgesin.
Eyvallah siz de.
Gidince story at, en azından yaşıyorum ya.
Aynen. <laughs> Ha?
Gidince story at, en azından anlayalım yaşıyorum diye.
<laughs> Görüşürüz, eyvallah. Abi diyor sen misin? Dayı konforlu gidiyor. Yolu bitirdik, az kaldı. Ümraniye tarafında dükkan. Burayı mı alayım? Tamam, öyle yapayım.
Şöyle. Eyvallah.
Merhaba abi.
Merhabalar.
Ben de burada karşılaşmayı hiç
<laughs> Nasılsın?
Vallahi şimdi İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Ben sesten tanıdım bir de kamera var bir de sonradan geldi ama yani
Sesten <laughs> Yeni yılın kutlu olsun.
bir fotoğraf çekinebiliriz mi mahsur yoksa?
Olur olur tabii ki de. Güzel. Seni de çekebilirim makinenin üstünde.
Makinenin üstünde.
Çekmeyeyim mi? <laughs>
Olur ya.
Gel bin bakalım. Bir tane daha çekiyorum. Gene çekiyorum.
Ne biçim ısınmış makineye.
Ortam bu şekilde. Seyfi. Kaç yaşındaydı? 38. Seyfi. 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 Döndürebileceğim mi kanka?
Abi gidiyor mu?
Gideceğim biraz daha. <laughs>
Hayır. Motor şey yaptı ya.
Aynen.
Buraya mı çekecek?
He?
Buraya mı çekecek abi?
Buraya çekecek, gideceğiz şimdi.
İyi, ben fotoğraf çekineyim ya şimdi rahat rahat daha rahat ya. Instagram'a mı atacaksın?
Evet.
Beni çek o zaman. Bravo.
Arkadaşlar Şansa Langona yanımda.
Merhabalar.
Abi cansın ya.
Eyvallah, sen de cansın. Sistemi kurmuşsun.
Sistemi kurduk ya.
Mikro. <laughs> Güzel.
İfşa etmekle tehdit ediyor.
Ha?
Kim olduğunu diye ifşa edeceğim dedi bana.
Allah Allah.
Allah.
<laughs>
Hadi.
Hadi. Delikanlı varmış diyorlar.
Abi bak.
<laughs>
Bak denerim bir daha motora binmezsin bak.
Niye abi? <laughs> Nereye? He?
Kahve içeceğiz oradan çık.
Tamam.
Biz takip ediyoruz bunu kanka işte.
Tamam. Sende şu an ne var? En güzeli. Tam bir çete ya, tam bir çete. Aman aman çok sıkıntılı. Sami abi boxer motorla arkadan öyle bir geliyor ki. <laughs> Orada bak, benden yer buldu vicdansız. Şimdi kalktık arkadaşlar. Dönüş yolculuğu başlasın. Sabahtan beri dışarıdayım. Gidiyoruz.
Çok güzel tulum getirmiş.
Şu tulumu al artık, al. Abi sen Hasanpaşa'ya gitmiyorsun değil mi?
Yok ya, ne Hasan Paşa?
Tamam.
Hasan Paşa'ya.
Biz
2 dakika uğrayalım. Sami abi bir şey alacak ya. Gideceğim ben.
Mikrofonu mu yapıyorsun? Ya bu işlerle uğraşılır mı ya?
Abi sen bu 10 numara ya.
Ya değil mi? Bir saate bağladın abi ya. Ya bırakın şu DJ'yi ya. <laughs> Challenger!
<laughs> Irak plaka. <laughs> Hadi. <laughs> Serkan abi! Sen var ya. <laughs> Abilerimiz aman aman. Görüşürüz. Aman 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 aman. Bizi almasınlar.
Bana bakıyor ha. Nasıl geliyor diye bu. <laughs> Arkadan şimdi kondurabilir. Kendinize şimdiden çok iyi bakın arkadaşlar. Herkesin yeni yılını tekrardan kutluyorum. Sağlık, mutluluk, huzurla geçmesini diliyorum. En güzel makineleri almanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.